Bu projenin burada hayata geçmesinin fikir babası değil, fikir annesi diyelim Aysun Hanımefendi. Ben şahsım ve tüm
Sadece fikir annesi değil, projenin hayata geçirilmesi için yoğun emek harcayan, tüm organizasyonlara rehberlik eden bir yurttaş. Aysun Günaydın'ın bir engelli annesi olması projeyi daha da anlamlı hale getiriyor. Şimdiye kadar parka hiç gitmemiş çocukların yaşadığı Gülyalı İlçesi Alibey Mahallesi'ne çim saha ve çocuk parkı yapılması için beş ay boyunca bütün resmi kapıları aşındıran Aysun Günaydın, çevreden aldığı desteklerle projesini gerçekleştirerek bir ilke imza attı. Merhum Hacı Ahmet Cebeci'nin zamanında okul bağışladığı arazi üzerine halı saha ve çocuklar için park yapıldı.
Benim on üç yaşında bedensel engelli bir çocuğum var. Bunu ben ilk önce kendi çocuğum için bu projeyi gündeme getirdim. Ee, ve daha sonra köyde e, ki yaşayan çocukların bir sosyal faaliyeti olsun istedim. Yani yapabilecekleri hiçbir şey yok. Özellikle yazın gurbetçiler falan geldiği zaman okullar tatil olduğunda bütün çocuklar köye çıkıyor. Ama hiçbir etkinlik alanı yok. Kimse kendi mekanında, topraklarında oynatmak istemiyorlar. Bunlar da araba yolunda oynuyorlar. Bu da hem sağlık açısından çok tehlikeli hem de benim çocuğum yürüyemediği için emekleyerekten top oynuyor ve dizleri ödem oluştu ve zarar veriyor sağlığına. Bundan esinlenerekten tabii ki ben öncelikle bir anne olarak buna çok üzülüyordum ama frenleyemiyordum. Erkek çocuğu olduğu için top oynamak istiyor. Bir keresinde yine bir komşunun harmanında oynarken odunla kovaladılar ve benim çocuğumun sırtını tel yırtmıştı. Acilen buranın yapılması gerektiğini düşünerekten herkese gittim. Her kurum ve kuruluşa gittim, şahıslara gittim ama bir türlü başarılı olamadım. En az beş yıl, beş aydır uğraşıyorum ben bu proje için. Bu hiç kolay olmadı. Buna çok e, güzel bir proje oldu diye destekleyen de oldu, çok karşı çıkan da oldu. Yani e, Aysun'un bu yaptığı çok boş iş diyenler de oldu. Gereksiz dediler. Kimisi dedi ki köyde çocuk mu var dediler. Evet, çocuk var köyde. Belki kimse görmüyor ama o kadar çok yazın çocuk var ki on beş forma yetmedi bile. Bir on beş daha olsa az geliyor. Gerçekten e, bu çocukları hem tembellikten kurtarmak için hem daha çok böyle birbirleriyle kaynaştırmak için bu çok güzel bir çalışma oldu. Bunun devamını diğer e, mahallelerden de bekliyorum. İnşallah yine başka yerlerde de böyle bir çalışma olur. Çok güzel olur. Işıklandırması var. Akşamları oynayabilirler. Gündüz çocuklar oynayabilir. Küçük bir çocuk parkı var. Yanında masası var. Oturup sohbet edebilecekleri çok güzel bir mekan oldu. Ve herkese e, çok beğendi. Çok başarılı.